Evet, SPK'nın uyarısını okuyalım. AKSG'ye buradayız hocam demiş. Ha, tamam. AKSG'ye biz ne zaman bakmışız? Hocam Emkel. Tamam, Emkel'e de bakarız. Sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Listede az önceki gönderdiğim listede yoksa bakalım. Bakabiliriz yani. AKSG'ye ne zaman bakmışız? Az önceki listeye bakmış mıydınız? Orada var mıydı çalışması? Bu listede var mıydı arkadaşlar çalışması? Bir kontrol edin de ona göre bakalım. O listeyi ben size tekrar paylaşayım. Neredeydi o? Bulabilirsem. Kapattık mı onu? Kapatmışız. Açılsın da bir bakalım arkadaşlar. Evet, şu AKSG'ye bir bakalım o zaman. AKSG'yi bir aradan çıkartalım. 3.30 ve 2.83 lira arasında gelebileceği bir seviyesi varmış. Yukarıda 3.50 ve 4.30'lar demişiz arkadaşlar. Bakalım ne olmuş AKSG'ye. Hemen şöyle ekranımızdan bakalım. AKSG'ye. Kaçı görmüş AKSG'ye? Akiş Gayrimenkul. Evet. Arkadaşlar nokta atışı mı? Nokta atış ama fazlasını da yapmış. Fazlasını da yapmış. Biz bu ise demişiz ki arkadaşlar neredeydi o? Evet, 4.30 demişiz. 4.50'ye gitmiş. 3.50'nin altındaymış bu hisse. Yani biz söyledikten sonra aşağı yukarı %30 daha fazla kazandırmış. Hemen hemen. 4.50'ye gitmiş arkadaşlar. Nokta atış arkadaşlar. Evet. Gitmiş mi? Gitmiş. Bir hafta içinde gitmiş. Peki. Bundan sonra ne olur? Hedefe gitmiş arkadaşlar. Bundan sonra tabii ki de düzeltmesi olabilir. Endeksin de durumu malum. Bir bakalım yani şöyle bir inceleyelim. Şurada bir trendi varmış. Yani hedef görmüş bu hisse arkadaşlar. Hedef görmüş. Şurada bir trendi varmış. Bunu kırmış zaten. Zaten biz onu görmüşüz herhalde daha önceden kıracağını söylemişiz. Şimdi bir bakalım performansı ne görünüyor. Çok da güzel satış fırsatı vermiş yani. Allah bereket versin. Ne olacak? Bir haftada bakmışız %30 para kazandırmış. Çok ciddi rakam yani bir hafta içinde. Bir haftaya, bir haftada kazandırdığı paraya bak. Şimdi Endekse göre bir şöyle bir ayarlarına bir bakalım bunu. Ne görünüyor? Evet, burada direnç yapmış arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Yani aşağıda gelebileceği güçlü desteklerine önlem alınması lazım. Hisse primlenmiş, direnci görmüş. Yani bundan sonra daha fazla bir şeyler yapar mı dersen, ya öyle bir düşüncen varsa endeksin ya iyi olması lazım ya da seni stop loss'la beklemen lazım. Çünkü hissenin şu anda performansı mükemmel değil. Yani mükemmel değil. Orayı kırmazsa zaten yeni bir trendten bahsedemeyiz. Çünkü mevcut endekse göre yapacağını yapmış bu hisse. Bundan sonra endeksin durumu önemli yani. Güçlü destekleri de buralar. İsterse buralara kadar da çekilebilir. Tedbirli olmakta fayda var. Yani daha fazla yükseliş olabilir mi? Evet, yükselebilir ama bu dediğim gibi ya endeksle alakalı olabilir ya da işte öyle şansa spekülatif kırıp önceden giden spekülatif hisseler var ya. O şans olur ama yani şans. İşte 600'de 10 tane hisse gidiyor. 600'de 10 şansın olur yani. Evet. Ya da bilemedin 15. Ama şu anda görüldüğü gibi arkadaşlar ileride var gidebileceği yeri. Var, görünüyor. Şöyle bir trendi var. Burada direnç yapmış. Bence aşağıda geri çekilmenin önlemini alıp o şekilde yükselişi tekrar beklenebilir. İleride var gidebileceği seviyesi. Burada ben gördüm. Ama ileride. Şu anda ilk hedefini yapmış. 4.30 demişiz. Endekste yükseliş yaptığı için muhtemelen endeks primini de yapmış. Evet. Ekranda kilitlenmeye başladı. 4 saat oldu arkadaşlar. YouTube fazla uzun videoya izin vermiyor. Evet. Sıkıntı çıkartıyor çok uzun olduğu zaman. Bak burada ileride gidebileceği seviyesi var. Yani ileride değil hemen de gidebilir ama burada sağlam direnci var. Performansı da çok mükemmel değil. Kıramazsa şurada direnç yapmış. Kıramazsa şöyle aslında bak. Yukarıda görebileceği bir direnç noktası var. %6. Aşağıda gelebileceği bir destek noktası var. %15. %6, %15. Burası da nereye tekabül ediyor? Ona bir bakalım. Bir saniye. Şurada direnç var. Görüyor musun? Burayı kırması lazım. Kırarsa üst banda girer bak. Şuraya girer ve buradaki hareketi yapar. Gidebilir mi? Evet. Endeks kaynaklı olabilir. Spekülatif olabilir. Bir şey diyemem. Ama burada çok sağlam direnci var. Söylediğimiz yere de gitmiş. Nokta atışı mı? Nokta atışı. Bizlik bir durum kalmamış. Belki buralarda oyalanabilir. İşte o sırada aşağı desteğine düşebilir. Oraya dikkat etmek lazım. Aslında trendini çizersek şöyle bir trendi var bak. Buraya kadar önlem almak lazım bu işin. En güçlü yerleri burası.
Bir de şurada bir desteği var arada. Tutunursa burada tutunabilir. Yani yukarıda %6'sı var. Bak yukarıda %6'sı var. Aşağıda da %10 ve %15'e kadar gelebileceği seviyesi var. Buralar güçlü. Tamam, çok güzel, güçlü. Yazalım bunları bir. Bir saniye. %6. %6'sı var yukarıda değil mi? %6 dedik. Yani yukarıda direnç yapmış buraya işte. 5 liralara, 5 lira mı burası? 4.90'ları direnç yapmış. Hatta 4.90 da değil. %6 civarı. Şunu günlüğe alalım da günlükte bakalım. Günlükte bakalım. İşte şu gördüğü seviyeleri direnç yapmış arkadaşlar. 4.70, 4.80, %6 diyoruz. %6 bazında bakalım. Aynen öyle. Burasını direnç yapmış. 4.90, 4.80, 4.90. Kıramazsa arkadaşlar %10 performans da mükemmel değil, onu da söyleyeyim. 4.10 ve aynen şöyle şuralara kadar, bakın şurası, şuraya kadar 4.10 ve 3.70'lere kadar gelebileceği seviyesi var. Evet. Yazalım. Nokta atışı analiz yapmışız arkadaşlar. Yükseliş yapacak demişiz ve yükselmiş. Şimdi düzeltmesini yapmaz. Bu aşağının önlemlerini alırsın. Tekrar daha sonra diğer yükselişleri beklenebilir. Yani filmin birinci senaryosu bitmiş. Şu anda sezon arası. İkinci sezona devam edecek yani. Ama dediğim gibi yani aşağının önlemini almak lazım. Yukarıda ne dedik arkadaşlar? Yukarıda %6 dedik. Orayı yazmadık herhalde. Orayı yazacağız. %6 ve kırarsa üste gitmek istediği bir %20'si var. Onu da söyleyeyim. Yani aşağının önlemini alırsın. Yukarıdaki bu hedefler beklenebilir. %6 işte 4.90 ve %20'ye kadar 5.50. Daha fazlası olabilir mi? Olabilir. Var. Görünüyor. Var yani gitmek istediği yerleri var. 4.90, 5.50. Yani bu hissenin daha fazla yükseliş yapabilme kapasitesi var arkadaşlar. Sadece endeks kaynaklı aşağıda önlem alınacak yerleri var. Oraların önlemi alınacak. Bir sonraki seviyesinden de bahsedeyim isterseniz. Bu hissenin arkadaşlar gitmek istediği seviyeler şuralar bakın. Aslında oradan çizmeye gerek yok. Şuradan çizebiliriz. Şurada direnç yapmış.
Burada trendi var. İşte şurası var. Burası totalde kaç yapıyor ona bir bakalım. %40'a kadar yükseliş yapabilir diyor. Bir saniye şuradan da ölçelim. Şurasıydı arkadaşlar bakın. Biraz. %40 burayı da verirse veriyor, tamam. Yani %6, 4.90, %20 ve %40'a kadar yükseliş yapabilir diyor. %40'da neresi görünüyor? Yani burayı kırması lazım ama burası kilit noktası arkadaşlar. 5 liraları bir kere kırması lazım. 5 lirayı kırarsa, aynen öyle, 5 lirayı kırarsa, üstüne kapanış yaparsa %20'si var. 5.50 ve 6.50'lere kadar gidebilecek kapasitesi var. Orada bakılır artık. Orada bakılır. Yani hissenin ileride gitmek istediği yerleri var arkadaşlar. Ama şu 5'leri kırması lazım. Burası 5 civarı arkadaşlar. 5 ve üstü diyelim. Yani 4.90 demeyelim. 5 ve üstünde kapanış yaparsa performansı iyi de ben endeksten biraz endişeliyim. Aslında burada çok zor bir şey yok arkadaşlar. Bu hissenin 4.14 3.70'lere teminat ayırmak lazım. Ya da stop loss koyabilirsin. Daha sonra yukarıda yükselişleri var hissenin. Yani onlar beklenebilir. Yani gönül rahatlığıyla beklemek istiyorsan o şekilde bekleyebilirsin. Yani böyle görünüyor arkadaşlar. Ben iyi gördüm, kötü görmedim. Ama aşağıda destekleri de var yani bilginiz olsun. Oraya kayabilir. Endeks çünkü malum. Ama endeks çok güzel olur, düzelir. Endekste de problem olmazsa yani hissenin yukarıda gidebileceği seviyeleri var. İlk direncine söylediğimiz yere gitmiş arkadaşlar. Burada düzeltmesi söz konusu olabilirdi. Yapmış. Daha da yapabilir. Yani nokta atışı analiz yapıyoruz arkadaşlar. Daha ne diyeyim yani. Evet, zaten direkt 6'lara 6.50'lere gidecek görmüş olsaydım, hani şaibe olmasaydı söylerdik ama şaibeli durumlarda biliyorsunuz ki ben söylüyorum ve o da gerçekleşiyor. Bazen gidiyor, fazladan gidiyor. İşte o spekülatif gidiyor yani, doğru değil yani. Onun yaptığı hareketlerde, o hareketlerde birçok hissede doğru hareketler değil. Peki şimdi bu hisseye de geçelim arkadaşlar.